Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugünkü videomuzun baş ürünü Daflong markanın DFL-11 modeli. Lazer, yani lazer cihazı. Bunun şu şekilde bir takım çantası var. Güzel, fena değil bir takım çantası. Şöyle de kitapçı şeyi var, etiketi. Şu anda bodrumda çekim yapıyoruz. İçinde şöyle ıvır zıvır aparatlar var. Ayaklı mayaklı bilmem ne. Şu var. İki tane yedek pili var. Şöyle. Bodrumda çekmemizin sebebi bodrum bir tık gölge olacak. O yüzden bodrumdayız. Lazer cihazının şu şekilde ayağı da yanında takım çantasının için çantayla birlikte veriliyor. Şu şekilde modeli var. Üstte, yanda, şu ışıkla yakın. Sağda, altta 4 yerden lazeri var. Lazer şöyle kumandası da var ayrıca şu şekilde. Bir çalıştıralım. Şu şekilde. T karşıya doğru gidiyor. Bir daha bastığımızda üstte iki yanıyor. Alttaki yandı, üstteki yandı. Bir daha basıyorsun. Hem alttaki hem üstteki yanıyor. Şu şekilde sağlı sollu. Çift ışık, çift şeyli oldu. İleriye doğru gidiyor. Şöyle ileriyi de göstereyim. Koridorun ilerisine doğru. Hayal meyal az bir şey gözüküyor. Bunun ortam şeyine göre 10 metre demiş ama ortam ısısına, güneşe ışığına göre 40 metreye kadar yapıyor demişler. Kitapçıkta öyle yazıyor. Şu üçüncü tarafta çıktı. Bu da dikeyine alıyor. Alt üst şu birinci ışık, ikinci ışık alıyor. Şu yandaki de şu dikeyini alıyor. Şurada bir tane daha kaldı. Onu da bakacağız. O da şu tarafa alıyor. Bu şekilde. Yani bir enlemesine, bir boy, hani diklemesine diyelim, enlemesine diyelim. Bir de şu yanda iki çeşit var. Bir daha yapalım. Bak şu şekilde. Bu var. Şu var. Yanda iki tane var. Şimdi bütün lazerlerin hepsi de yanıyor. Şurada var. Şurada var. Şurada var. Şurada var. Şurada var. Bunun ayağının biri yamuk olsun, lazer ötmeye başlıyor. Dengede kalmıyor. Diğer bak şu şekilde. Şu sesi yapıyor. Tam denge oturturursanız susuyor. Üzerinde şurada şeyleri var. Su terazileri var. Ayaklarının hepsinde su terazisi var. Kumandası da dediğim gibi var. Her kumandaya bastığında farklı ışıklar şu şekilde flash şeklinde de yapıyor.
Ayağı çok sağlam değil gibi. Biraz sallanıyor ayakta. Biraz metallere gevşek. Zaten hafif dokunmada hemen cihaz ötmeye başlıyor. Bunun yanında şeyle ilgili gözlük de vermiş adamlar. Bunu çok fazla uzatmayacağım. Videosu bu. Ya şeyde iş görür. Şu şekilde enine, boyuna, yatayına. Şunu gördüğünüz gibi bodrumda biraz karanlık olsun diye şey yaptık. Şu. Hatta dediğim gibi şu ileriye doğru da ışığı var. Hatta geleyim buradan çekelim. Şu karşıki duvar. Bodrum katı biraz bozuk ama şu şekilde. O cihazın orayla burası en az 5-6-7 metre var. Dediğim gibi 10 metreye de çalışma alanı var ama ortam ışığına göre 40 metreye de çıkar demiş adam açıklama kısmında. Şu şekilde farklı bir ambiyansı var. Takım çantası dediğim gibi fena değil. Almak isteyenlere hani 2500 lira civarı şu anki fiyatı var. Almak isteyenler fena değil, iş görür yani. Amatör olanlar için, hadi profesyonellerin bile işini görür. Kumandası da olduğu için gayet in bin yapmadan her bastığınızda farklı bir kumanda çalışıyor. Şu şekilde tamamen kapandı. Yedek bataryalı dediğim gibi. Bataryasını da sökeyim. Şu ışığımızda yakalım. Batarya kaç voltmuş? 48 volt yazıyor. Model Diyarbakır, bodrumda biraz Diyarbakır Fatsa. Diyarbakır Fatsa Lüleburgaz 11 yazıyor ama tam kameranın şeyini odaklayamadım. Telefonla çekim yapıyorum. Yani model olarak o. Almak isteyene tavsiye ederim. Yani enine, boyuna, yatayına, yatay iki tane olduğu için fena bir cihaz değil. Videoyu sonlandırıyorum burada. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.